Merhabalar arkadaşlar. Bugün aklımdaki kişinin güncel enerjisi nedir, aklında neler var ve planı nedir diye soracağız arkadaşlar. Ondan önce bizi YouTube kanalımızdan, Instagram hesabımızdan ve TikTok hesabımızdan takip etmeyi lütfen unutmayın. Videoyu beğenmeyi de ayrıca unutmayın. Deste seçmeli bir şekilde olacak. Bu birinci, bu da ikinci deste. İlk olarak birinci desteği seçenlerle şu anda başlamak istiyorum. Şöyle bir karıştıralım kartlarımızı. İyice aklınızdaki kişiye odaklanmanızı isteyeceğim. Güncel duyguları, güncel düşüncesi ve tabii ki de amacı ve niyetini mesela soracağız. Bakalım şu anda kafasında neler varmış. Güneş kartı var. Güneş kartının ilk olarak gelmesi gerçekten çok pozitif bir kart. Çok heyecan dolu bir kart şu anda. Burada gücünü topladım diyor. <clears throat> Aranızda eğer şu anlık mesela bir güven eksikliği var ise, aranızda şu anda bir üçüncü şahıslar var ise ben savaşmaya hazırım. Senin için savaşmaya, senin için uğraşmaya hazırım şu anda diyor. Çünkü görüyorum ki sen çok mutsuzsun. Çünkü görüyorum ki senin enerjin berbat bir derecesinde ve bunu değiştirmek benim elimde. Bunun için de elimden geleni yapmaya, çabalamaya ve senin bizim ilişkimiz ve beraberliğimiz için uğraşmaya şu anda hazırım gibi bir enerjiyle bizi karşılamakta. Çok pozitif geliyor kartları. Maddi hayatımı gerekirse bir kenara bırakacağım diyor. Sırf senin için, sırf ilişkiniz veya beraberliğiniz için. Çünkü finansal da ciddi anlamda sıkıntılar yaşıyor. Para ve finans hayatıyla da ilgili hiçbir şey istediği gibi gitmiyor ya da onun planladığı gibi gitmiyor olabilir. Ama ben bunu bir kenara alıp ilişkimize öncelik verebilirim ya da vereceğim diyor. Çünkü sana gerçekten çok kıymet ve çok değer veriyorum. Seninle durumlar böyleyken ben de mutsuzum. Aramızın tekrar toparlanması ve iyiye gitmesini mesela istiyorum şu anda diyor. İyiden kastı ne? Barışmak istiyor olabilir. Tekrardan aranızın eskisi gibi güzel günlere dönmek istiyor olabilir. Eskisi gibi mutlu olmak istediği şu anda bir gerçektir çünkü gibi bir enerji bizi burada karşılamakta. Seni üzmekten çok korkuyor. Aynı zamanda kaybetmekten de çok korkuyor. Eğer şu an bir ayrılık süreciniz varsa ya da bir iletişim yoksa şu an zaten üçlü bir vadelerde iletişim var. 3 gün, 3 hafta, 3 aylık bir süreç içerisinde görüşme, konuşma ya da aranızda bir yüz yüze gelip hani bir plan yapacağız. Evet, nasıl aramızdaki bu sorunları nasıl aşabiliriz? Ne yapmamız gerekli? Nasıl bu engellerin üstesinden beraber gelebiliriz? El ele gelebiliriz, kol kola gelebiliriz? Şu anda bunları karşı karşıya gelip mesela bir atlatma gibi bir durumla şu anda karşılaşacağınızı ama şu anda kupa onlusunun da gelmesi acayip bir şekilde çok pozitif bir kart aynı zamanda. Aile kartı göstermekte. İlişkiniz diyor ki sevgi bağı var, gönül bağı var, aşk bağı şu anda var diye vermekte.
Ve bu kişiyle sen de inanılmaz bir derecesinde gelecek potansiyele sahip bir ilişki. Yani emek verirseniz, şayet çabalarsanız, uğraşırsanız ciddi anlamda çok yüksek mertebelere ve çok yüksek yerlere gelebileceğiniz bir ilişkidir. Son zamanlarda o çok düşünüyor senin için, kendisi için. Gerçekten hani kendimi de suçluyorum. Bazı zamanlarda ben de hata yapmışım, yanlışlar yapmışım gibi bir enerjide. Şu an kupa ikilisi sana bir teklifle yaklaşma niyetinde. Eğer barışma, eğer ayrıysanız barışma, yüz yüze gelme ya da karşılaşma gibi bir teklif olabilir. Eğer mesela aranızda bir ayrılık yoksa da bir pozisyon artışı. Yani flörtten sevgiliye, sevgiliden nişana, nişandan evliliğe ya da evlilikten kadersel bir bağa gidecek bir ilişki var. Şeytan kartı var, arada çok üçüncü kişiler var. Burada onun aile çevresine çok dikkat etmen gerekmekte diyor. Çünkü ailesinde annesi, ablası, kız kardeşi olabilir. Ama sürekli sizin aranızda bir entrika, sürekli sizin aranızda bir dalavera ve sürekli sizin aranızda bir oyunların döndüğü de mesela bir gerçektir şu anda. Dedikodular dönüyor. Bilerek sizi birbirinizden uzaklaştırmak ya da bilerek sizi birbirinizden şu anda soğutmak için burada göstermekte. Tabi bunların da mesela üstesinden gelecek ya da bunları da geçmişte bırakacaksınız. Evet, sonrasında belki 5 ay sonra, belki 10 ay sonra diyeceksiniz. Bak biz nelerle karşılaşmışık ama şu an bunları aştık. Bak biz nelerle yüzleştik, biz nelerle mücadele ettik ama şu anda hani ektiğinizi biçeceksiniz. Çaba verecek ve birkaç ay sonra ya da birkaç zaman dilimi sonrasında da iyi ki vermişik, iyi ki pes etmemişik, iyi ki de vazgeçmemişik diyeceksiniz. Bu üçüncü kişiler tabii ki de aradan çıkacaktır. Onlar bir geçici bir şey şu anda diye burada vermekte. Senin tekrar güvenini kazanacaktır. Çünkü ona inanmadığını, ona güvenmediğini düşünmekte. Çünkü çok hatalar da yapmış. Bir ilk ayrılığınız olmayabilir. Belki daha önce de ayrılmış, barışmış olabilirsiniz. Belki daha önce de birbirinizi kırmış, üzmüş olabilirsiniz. Otoriter bir kişidir diyor. Egoist bir kişidir şu anda diyor. Ama aşk için, sevgi için ve hele ki senin için bazı şeylerden vazgeçmeye hazır bir enerjide olduğunu şu an, şu dakika burada kartlarımız birinci desteği seçenlere çok pozitif şeyler gelmiş şu anda. Hemen ikinci desteği seçenlerle devam edeceğiz. Bakalım ikinci desteği seçenlere şu anda ne gibi enerjilerle kuşanacaktır. Arkadaşlar tekrar söylüyorum, bizi YouTube kanalımızdan, Instagram hesabımızdan ve TikTok kanalımızdan aynı zamanda takip etmeyi lütfen unutmayın. Videoyu da lütfen beğeni gönderelim. Şöyle bir karıştıralım kartlarımızı, bakalım şu anda Şu an onun bir devlet işleri var diye çıkarıyor aklındaki kişinin. Eğer üçüncü şahıslı bir ilişki yaşıyorsanız evli olabilir. Hayatında başka bir kişi olabilir şu anda. Bir mahkeme, pasaport, kimlik, belge, dosya, avukat ya da bu tarz devlet işleriyle şu anda uğraştığını, ilişki ve aşk hayatınıza özen gösteremediğini, beraberliğinize yeteri kadar mücadele edip yeteri kadar emek vermediğini şu an burada göstermekte. Yani burada daha çok emek veren, çabalayan ve uğraşan bu ilişkide sensin. Ondan hep bir beklentin var. Hadi artık sen de kılını kıpırdat, sen de bazı şeyleri yap, sen de bazı şeyleri toparla ya da emek ver gibi bir düşünce içerisinde olduğunu şu an senin göstermekte. O birazcık toy bir enerjide şu anlık ama kader çarkı değişime uğrayacaktır şu an diye göstermekte. Yani rolleriniz artık değişecek ya da dengelenecektir. Hani artık sadece bu ilişkiye sen uğraşmayı bırakacaksın. Çünkü onun da bu yükü ikiniz sırtlayacak ya da ikiniz omuzlayacaksınız. Hani senin yükün burada hafifleyecektir. Şu anda rüyalarında seni gördüğünü burada göstermekte. Ay kartı burada gelmiş. Yoğun bir şekilde düşüncesinde varsın. Yoğun bir şekilde rüyalarında ya da bilinçaltında da olduğunu ama son zamanlarda hele ki korkak bir enerjiye de sahip olduğunu burada aynı zamanda kartlarımız göstermekte. Yani ben korkak bir kişiliğim var. Hayatımla ilgili büyük seçimler, büyük adımlar, büyük kararlar almaktan korkuyorum şu anda diyor. Bir de aranızda şu anda başka bir kişinin yalan karıştırması da onun iyice sana karşı olan düşüncesinin değişmesine sebep olmuş. Bu arkadaş olabilir, dost çevre olabilir ama bir yılan girmiş aranızda. Dönen bir entrika var, dönen bir yalan var. Tabii burada senin haklı olduğun ya da bu şey konuşulan, duyduğu şeylerin aslında bir yalandan ibaret olduğunun gerçeğiyle yüzleştiği zaman ben onu boş yere suçlamışım, ben ona haksızlık yaptım, ben ona adaletsizce şu anda davranmışım gibi bir enerji içerisine o da gireceğini burada kartlarımız göstermekte. Kadehlerin dokuzlusu, şu anda dileklerinin, isteklerin gerçekleşeceği bir süreç var. Eğer şu an bir haksızlığa uğradıysan gerçekler gün yüzüne dokuzlu vadelere kadar çıkacaktır. Ve burada onun artık bazı şeylerin farkına vardığı için de mesela vicdanı da sızlayacaktır tabii ki de. Toparlama niyetinde olacağını sen zaten farkına varacaksın şu anda diyor kartlarımız. Yani gelip sana burada tatlı dille evet ben hata yaptım, ben yanlış yaptım. Önemli olan şudur ki ben yanlışımın farkına vardım. Önemli olan şudur ki ben hatamın farkına vardım gibi bir konuşma ondan sana gelecektir şu anda diye vermekte. Finansal hayatıyla onun yükselmesi var. Kazançlarında artış, parasal bolluk, bereket ve bir yükselme var. Bir beyaz atlı prens diyebilir miyiz bu kişiye? Diyebiliriz. Ama şu an şöyle bir ikilemde de kalacaksın.
Yani akıl ve kalbin arasında bir ikilem. Yani evet, kalp olarak mesela seviyorsun, duyguların var. Belki karizmatik olabilir, belki çok güzel olabilir dış görünüş olarak. Ama karakter yapısı çok egoisttir, çok kendini beğenmişin tekidir ve maalesef ki ilişkide hiç emek vermiyor. Yani sürekli çok böyle hepsini senin yapmanı bekliyor. Senin alttan almanı, senin barışmanı, senin affetmeni, senin emek vermeni, senin çabalamanı ve senin uğraşmanı. Duyguları var mı diye sorduğumuzda aşıklar kartı direkt geliyor. Evet, duyguları var. Ama işte maalesef ki bilinçaltı ve düşüncesi ve karakteri maalesef hani çok kendini böyle bulunmaz Hint kumaşı zannediyor. Çok kendini böyle hani mesela zannediyor ki dünya onun etrafında dönüyor. Zannediyor ki her şey ondan ibaret ve zannediyor ki ondan daha iyisi yok. Öyle bir düşünce içerisinde şu anda. Böyle olmadığının farkına varması için senin biraz emek vermen gerekecektir. Ayrıca vermen gerekecektir. Yani cepte bulunmamak, cepte seni görmemesi için mesela mesajlarına anında cevap vermeyerek, telefonlarına anında yanıt vermeyerek mesela. Burada aslında onun da sana ihtiyacının olduğu bir gerçektir şu anda ama diye göstermekte.